Herkese merhabalar arkadaşlar. bir Ocak iki bin yirmi iki Cumartesi günü Adana Yarış Programı tahmin videosu ile sizlerle birlikteyiz. Adana'da on koşulu bir program var arkadaşlar. İlk yarış bir buçukta başlayacak. on safkanın start alacağı bir koşu. Bizim burada favorimiz iki numaralı Yolcular Güzeli, Maiden'dan çıkmasını beklediğimiz safkan dişlere mahsus bu yarışta bin iki yüz kumda. Son yarışında ikinci olan ve dört yarıştır ikinci gelen safkan en son bir yirmi beş seksen birlikte bir en iyi derecesi yaptığında göz önünde bulundurursak burada rakiplerine kıyasla büyük favoridir. Altının ilk ayağında tek atarak burada başlayacağız diye düşünüyorum. Umarız bizi yanıltmaz. Ee, yanıltırsa da burada altı numaralı Haydi Atik Kız onu zorlayıp geçebilir belki. Ama tabii tercih size kalmış. Ben iki numara tek diyorum arkadaşlar. İkinci koşuya geldik. yedi safkanın start alacağı bir koşu bu. üç numara Özaydın benim burada favori gördüğüm safkan ama dört numaralı Sarraf Baba veya bir numaralı Borantay'da yazılabilirler. Özaydın Ayhan Kurşun'la start alıyor arkadaşlar. Son yarışı on dört gün evvel ikinci olmuş ve bir otuz altı on ikilik en iyi derecesiyle birlikte bu pistte bu mesafeyi alışık bir isim. yetmiş üç puanlık bir handikapa da sahip. Bu safkan favoridir. Dediğim gibi bir numaralı safkan Borantay üç, iki, üç yarıştır üçüncü geliyor. on sekiz gün evvel en son üçüncülük elde etti. O da Gökhan Kocakaya binecek. Özcan Yıldırım'ın bineceği dört numarada son yarış altıncı ama daha evvel e, ikincilik, birincilikleri var gördüğünüz gibi Sarraf Baba. Burada ekstradan tercih edilebilir ama üç numara Özaydın favorimizdir. üç numara tek atılabilir. İsteyenler yanında beğendiği buradaki bir safkanı yazabilirler. Üçüncü koşu burada da yine bir tek atma ihtimalimiz var. üç numaralı Malonez. Saadettin Boyraz'la birlikte start alacak olan safkan yüz handikap puanıyla büyük bir kalite farkı ortaya koyuyor ve üç yarıştır ikinci gelmesiyle beraber en son on dört gün evvel start almasıyla da birlikte bizim favorimizdir. Tabi onu burada bir numaralı safkan zorlayabilir. Son yarışı kazanmış olan Alata ya beş numaralı Royal Eagle da burada iyi bir isim olabilir. dört numaralı Wild Rose'un da iş olarak en iyi işi yaptığını biliyordum. Öyle bakmıştım hatırladığım kadarıyla. Evet, kırk dokuz doksan gördüğünüz gibi yirmi beş on en iyi iş ona ait ama bu fark çok fazla bir fark değil arkadaşlar. İşler arasındaki fark. Şöyle söyleyeyim, Wild Rose büyük bir zorlamayla işi yaparken mesela üç numaralı Malonez ya da bir numaralı Alata çok rahat bir tempoda yapmış olabilirler kendi halinde. Bu durumda burada dikkat etmemiz gereken şey bu işte istiyorsanız dört numarayı tercih etmeniz, istiyorsanız üç numara tek atmanız olabilir. üç numara Malonez herkesin yazacağı safkan olsun. Yanına isteyenler bir tane ismi ilave yapabilirler diyorum. Ama üç numara yine tek atılabilir. Gördüğünüz gibi ilk üç yarışta da tek önerisine sahibiz. Ama burada hangisini tek atıp hangisini atmayacağınız size kalmıştır arkadaşlar.
Dördüncü koşuya geldik. Burada arkadaşlar tek atmıyoruz ama dört ve beş numara kesinlikle bu ikisinden birisi kazanacaktır diye düşünüyorum ben. Lady Hope ve Belle France arkadaşlar. dört numara Lady Hope iki bir iki şeklinde geliyor son yarışlarında. Aynı zamanda bir yirmi dokuz elli sekiz ile birlikte bu mesafede, bu pistte en iyi dereceye sahip olan safkan. Şart üç, e, üç yaş İngilizler, e, bin dört yüz metre kum pistte geçtiğimiz senenin başından beri şart üçünü doldurmamış olan safkanlar start alıyor burada. E, baktığımızda diğer isim Belle France beş numara. O da arkadaşlar altı gün evvel ikinci oldu. altı günlük bir ara aslında çok büyük bir ara değil ama küçük bir ara da değil yani onu belirteyim. Ee, yani küçük bir ara olmadığı için ya beş gün arayla da bir at yarış kazanabilir. dört gün arayla zor. Zor ama olabilir. Örnekleri vardır. Ama altı gün açıkçası sorun yaratmaz. Burada arkadaşlar dört numaralı Lady Hope ve beş numaralı Belle France arasında bir galibiyet mücadelesi olacaktır. İkisinden biri gelecektir. yedili plasede oynayacak arkadaşlar. İkisinden bir tanesini yazabilirler. Bu yeterli olacaktır. Ama altılı oynayacaklar için birinci altılıyı kastediyorum. Veya dörtlüde de olabilir. Burada birinci dörtlünün de ikinci ayağı burası. Bunlarda da arkadaşlar e, buradaki iki safkan tercih edilmeli diyorum. Beşinci koşuya geldik arkadaşlar. on safkanın start alacağı bir koşu. Burada arkadaşlar üç numara Domaniç ve beş numaralı Kanarhan benim ön planını gördüğüm safkanlar. Baktığımızda üç numara yirmi bir gün evvel ikinci olmuş. seksen altı handikap puanına sahip olan son altı yarışının ikisini kazanmış olan bir safkan. Ve altı numarada baktığımızda Kanarhan, şey düzeltiyorum beş numara Kanarhan elli iki kiloda start alacak. Son yarışı altı gün evvel beşinci oldu. Burada bu safkanı yine yazmayı öneriyorum. Bir de arkadaşlar altı numara Özbatu Akın Sözen'le start alacak olan safkan. O da arkadaşlar son yarışı yedinci geldi ama bir önceki yarışını kazanmış olması, aynı zamanda iki yirmi iki otuz sekizlik bir derecesi de olması ile birlikte bizim burada yine favorilerimiz arasında giriyor arkadaşlar. Yine beğendiğiniz başka bir isim varsa tercih edebilirsiniz. üç tane at yazmamız burada e, gerekiyor diyorum ben. Yani kesinlikle üç tane isim bu koşuda olmalı. Ben bu üçlüyü üç numara, beş numara, altı numara diyorum. İsteyenler başka yapabilirler. Altıncı koşu arkadaşlar on safkanın start alacağı bir koşu. Maiden dişi dört yaş Araplar start alacaklar burada. bin iki yüz kum pist. Bir idmanlara bakalım burada bu koşu için. Arkadaşlar yirmi yedi seksen ve kırk bir altmış ile birlikte Gelibolu rüzgarı çok ön plana çıkmış bir safkan. Kum pistte normal çalışmış olan bir isim olduğu için burada baktığımızda rakiplerine kıyasla avantajlı gözüküyor.
Ya dört numaralı Gelibolu Rüzgarı bizim şu anda favorimiz olacak burada arkadaşlar. Yani baktığımızda tek yarış koşup hiçbir şey yapmamış bir safkan olmasına rağmen işi çok iyi olduğu için ben bu ata güvenmek istiyorum. Ama tek demiyorum arkadaşlar. Yanına mutlak suretle yazmamız gereken altı numaralı Ömür Çınar'ım var. Nitekim safkan son yarışında ikinci geldi. Yine başka bir isim düşünüyorsanız yazabilirsiniz. Burada amcamın safkanı var arkadaşlar. yedi numaralı Suyun Sesi uzun bir aranın ardından geliyor. İşini yapmış. Fena bir iş değil ama galip gelecek türde bir iş de değil arkadaşlar. Onu belirteyim. Hani safkan bir iki yarış daha görmesi lazım gibi geliyor bana. Yine de burada e, beğendiğiniz başka isimleri yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben dört ve altı diyorum. dört tek olabilir bu arada. E, sürpriz bir tek olabilir ama altı numarada çok formda bir isim yine. E, burada maiden'dan çıkmaya en yakın isimlerden birisi o. O yüzden dört altı veya dört diyebiliriz burada. yedinci koşu Kurtuluş koşusu arkadaşlar. yedi safkanın start alacağı bir yarış. Burada tercihimizi yaparken e, açık iki bir koşu olduğunu unutmamamız lazım. dört yukarı İngilizler bin dört yüz kumda. Arkadaşlar bu safkanların hepsi belli bir kalitede bir isimler. Burada mutlak suretle galibiyeti arayacaklardır. Hangisi olursa olsun önemli olan burada e, sizin beğendiğiniz atı yazmanız böyle bir koşuda. Fakat ben e, yani form durumu açısından biraz daha ön planda bulduğum isme yöneleceğim. Biraz daha başarılı olacağını düşündüğüm safkana yöneleceğim burada. Yine bir idmanlara bakalım öncelikle. Arkadaşlar yedi numara Spencer sekiz yüz kırk dokuz ve yirmi dört yirmi ile dört yüzü gelmiş vaziyette. Şu anda işlerde en iyi safkan. Ayhan Kurşun'la birlikte start alıyor. Uzun bir aranın ardından geliyor ama işleri süper. O yüzden bir eksiği yok. Kondisyon sorunu yok. Zaten kısa mesafe. Son altı yarışında beş galibiyet bir ikincilikle gelmiş olan safkan bizim burada favorimizdir. Yanına da dediğim gibi beğendiğiniz bir safkan yazabilirsiniz. Hepsi olur arkadaşlar. Hepsi olur. Açık yarış burası zaten. Hepsi birbirinden kıymetli safkanlar. Yazmak istediğinizi yazabilirsiniz buraya. sekizinci koşu dokuz safkanın start alacağı bir koşu arkadaşlar. Burada baktığımızda satış koşusu üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar benim burada favori gördüğüm safkan en son on dört gün evvel start alan beş numara Shira. Bu safkan neden favori? Çünkü üç dört beş şeklinde gelmiş. Daha evvel iki beşincilik. Yani beş yarıştır tabela yapıyor. E, satış koşusu beş yarıştır tabela yapan bir safkan favori diyebiliriz burada. dört gün evvel start alan bir rakibi var. dört gün olduğu için ben bu safkanı biraz geri planda görüyorum. Açıkçası biraz riskli ama burada arkadaşlar ben beş numara Shira ikinci altılının tekidir diyorum. Biraz riskli olacak ama dediğim gibi böyle olması gerektiğini düşünüyorum. İsteyenler yine başka bir safkan yazabilirler.
Dokuzuncu koşu arkadaşlar. on bir safkanın start alacağı bir koşu. bin iki yüz kum, dört yaş Araplar maiden dişi. İki yarıştır ikinci gelen ve maiden'dan çıkmasını beklediğimiz bir safkan son altı yarışında e, dördünde ikinci, birinde üçüncü geldi. En son on üç gün evvel start aldı. bir numara Külünçe Güzeli arkadaşlar. Burada artık maiden'dan çıkması gerektiğini düşünüyorum bu safkanın. Çünkü çok müsait bir koşu. Yani burada artık maiden'dan çıkmayacak da o kim çıkacak açıkçası, gerçekten öyle bir durum var. Yine burada bu safkan tek olabilir. İsteyenler yanına beğendiğiniz bir isim yazabilirsiniz. Ben ikinci isim olarak burada beş numara Gizmen'i öneriyorum. İsteyenler başka bir safkan yazabilirler dediğim gibi. onuncu koşuya gelelim. on bir safkanın start alacağı bu koşu şart iki. Temmuz ayından beri şartı ikisini doldurmamış olan safkanlar start alıyor. dört yukarı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar burada e, favori gördüğüm safkan dört numaralı safkandır benim. Müslüm Çelik'le birlikte mister Rain dört numara. Baktığımızda bu safkanın son yarışlarında dört beş üç geldiğini, on bir gün evvel en son start aldığını görüyoruz. Aynı zamanda bir yirmi altı seksen üç ile rakiplerine kıyasla en iyi dereceye sahip olan isim olduğu için burada yine bizim önerimizdir. Tek atılabilir. İsteyenler yanına beğendiğiniz bir safkanı yazabilirsiniz. Benim ikinci önerim olarak burada Serveiron beş numara, hem de düşük kilosuyla birlikte yazılabilecek bir safkandır. En son on üç gün evvel ikinci olmuştu. Bu safkan da burada tercih edilebilir. Bu şekilde tercihlerimizi bitiriyoruz arkadaşlar. dört tek, isteyenler beş demiştim buraya. Onu da tekrardan hatırlatmış bulunayım. Arkadaşlar diğer videomuz İstanbul videosu yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın diyorum. Tekrardan kendinize iyi bakın diyorum. Yeni, mutlu, huzurlu bir yıl diliyorum sizlere. Herkese bol şanslar.